Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi S harfi ile ilgili cümleler okuyacağız. Siz de benimle okumaya çalışın. Hadi birlikte cümlelerimizi okuyalım. Aslı, eski, tüylü at. Aslı, eski, tüylü at. Sena, elbise, istedi. Sena, elbise istedi. Usta, saati tamir etti. Usta saati tamir etti. Osman simit yiyor. Osman simit yiyor. Suna ikili sıra olun. Suna ikili sıra olun. Aysel makas ile kes. Aysel makas ile kes. Masalı sesli okudu. Masalı sesli okudu. İlyas sütlü tatlı yer. İlyas sütlü tatlı yer. Yasemin saksı aldı. Yasemin saksı aldı. Serkan yastık sarı. Serkan yastık sarı. Son soruyu Esin sordu. Son soruyu Esin sordu. Üstüne domates sosu dök. Üstüne domates sosu dök. Sedat mısır suluyor. Sedat mısır suluyor.
Esma üstünü ıslattı. Esma üstünü ıslattı. İsmet masaya örtü ser. İsmet masaya örtü ser. Selin kestane yedi. Selin kestane yedi. Yasemin saksıya lale ekti. Yasemin saksıya lale ekti. Suat resim kursuna katıldı. Suat resim kursuna katıldı. Susamlı simit ye. Susamlı simit ye. Ersin susamlı ekmek yedi. Ersin susamlı ekmek yedi. Annenin eline su dök. Annenin eline su dök. Suna saatini tak. Suna saatini tak. Selim sarı elma aldı. Selim sarı elma aldı. Anne Seda'ya soru sor. Anne Seda'ya soru sor. Sema kediye süt al. Sema kediye süt al. Esra montun ıslak. Esra montun ıslak. Aslı eski koltuk aldı. Aslı eski koltuk aldı. Osman ıslak kek istedi. Osman ıslak kek istedi. Sena yeni saat aldı. Sena yeni saat aldı.
Suna 2 simit yedi. Suna 2 simit yedi. Sıla Asya'ya soru sor. Sıla Asya'ya soru sor. Selma 1 litre süt al. Selma 1 litre süt al. Esin domates yedi. Esin domates yedi. 80 kestane saydım. 80 kestane saydım. Süslü yastık alsın. Süslü yastık alsın. Serkan makasla sonra kes. Serkan makasla sonra kes. Kestaneli keki Sedat yedi. Kestaneli keki Sedat yedi. Esin sandalye örtüsü dikti. Esin sandalye örtüsü dikti. Öykü annesine soru sordu. Öykü annesine soru sordu. Usta saat 6 oldu. Usta saat 6 oldu. Dedem Sinan'a simit aldı. Dedem Sinan'a simit aldı. Sıla sulu yemek yedi. Sıla sulu yemek yedi. Evet çocuklar, videomuzun sonuna geldik. Siz de videonun sesini kısıp bolca tekrar yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.